Enerji ve Frekans kanalına hoş geldiniz. Burada meditasyonlar, olumlamalar ve frekans çalışmalarıyla zihninizi arındırmanıza, enerjinizi yükseltmenize ve hayatınıza olumlu değişimler katmanıza rehberlik ediyoruz. Bilinçaltınızın dönüşmesi için tekrar çok önemlidir. En iyi etkiyi almak için bu çalışmayı 21 gün boyunca düzenli olarak dinlemenizi öneriyoruz. Şimdi derin bir nefes alın, rahatlayın ve dönüşümünüzü başlatın. Zihnimi dinginliğe açıyorum. Bedenim ve ruhum mükemmel uyum içinde. Her an iç huzura açığım. Sevgi ve huzur enerjisiyle çevriliyim. Bedenim gevşiyor, zihnim sakinleşiyor. Tüm negatif enerjiler benden uzaklaşıyor. Ben ışığım, sevgi ve huzurum. Tüm korkularımı bırakıyorum. İçimdeki güce güveniyorum. Her meditasyon beni daha özgür kılıyor. Anı kabul ediyor ve sevgiyle kucaklıyorum. Zihnim tamamen dingin ve huzurlu. Ruhumun rehberliğini dinliyorum. Düşüncelerimi sevgiyle gözlemliyorum. Her geçen gün daha huzurluyum. Meditasyonla dengemi buluyorum. İçimde sonsuz bir dinginlik var. Ruhum sevgi ve huzur içinde. Zihnimdeki sessizliği seviyorum. Hayatımın her anında huzur var. Ben iç huzurun kaynağıyım. Tüm düşüncelerimi şefkatle kabul ediyorum. Anın akışına güveniyorum. Kendi içimde huzurla buluşuyorum. Duygularımı sevgiyle kucaklıyorum.
Tüm negatif enerjileri bırakıyorum. Zihnim ve bedenim tamamen rahat. Derin bir nefes alıyor ve bırakıyorum. Ben saf sevgi ve huzurum. Her nefeste daha da gevşiyorum. Zihnim sessizliği seviyor. Ruhumu dinlemek bana huzur veriyor. Şans, bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Mucizeler ve sürprizlerle dolu bir hayat yaşıyorum. Her zaman kazanan taraf benim. Hayatımdaki tüm deneyimler beni daha güçlü ve başarılı yapıyor. Bugün şansın benim yanımda olduğunu biliyorum. Evrenden gelen tüm güzellikleri sevgiyle kabul ediyorum. Her gün hayatım daha güzel hale geliyor. Düşüncelerim berrak ve sakindir. Zihnimdeki her fazla düşünce yavaşça akıp gidiyor. Kendi iç sesimi net bir şekilde duyabiliyorum. Ruhumla tam bir uyum içindeyim. Zihnimde hafiflik hissediyorum. İçimde derin bir huzur var. Her nefesimle daha çok rahatlıyorum. Tüm stresimi sevgiyle serbest bırakıyorum. Ruhumun derinliklerine ulaşabiliyorum. Şu an tamamen güvendeyim. Meditasyon benim doğal halimdir. Zihnim sakinleşmeye açık. Sevgi ve huzur içinde yaşıyorum. Sessizliği sevgiyle kabul ediyorum. Her nefes alışımda huzur büyüyor. Şu anda olmanın keyfini çıkarıyorum.
Zihnim berrak ve huzurlu. Ruhumla bağlantı kurmak kolaydır. İçimdeki huzur hiç bitmiyor. Şu anı tüm kalbimle hissediyorum. Sevgi ve ışık benimle. Evrenin enerjisiyle uyum içindeyim. Bedenim ve zihnim dinleniyor. Tüm negatif enerjileri bırakıyorum. Derin bir iç huzura sahibim. Kalbim sevgiyle doluyor. Zihnimi özgür bırakıyorum. Her meditasyonum bana güç veriyor. Ruhumu tamamen hissediyorum. İçimdeki sessizlik beni besliyor. Düşüncelerim sakin ve net. Huzur benim doğal halimdir. Bedenim hafif ve özgür hissediyor. Ben sevgi ve ışığım. Her nefesimde rahatlıyorum. Ruhumun ışığına güveniyorum. Meditasyon benim şifa kaynağım. Zihnim ve kalbim uyum içinde. Şu an sadece anı yaşıyorum. Düşüncelerimi nazikçe serbest bırakıyorum. Zihnimdeki sessizliği seviyorum. Meditasyon sayesinde dengedeyim. Evrenin şifası benimle. Zihnim tamamen huzurlu. Ruhumu sevgiyle besliyorum. Her nefeste daha da rahatlıyorum. Meditasyon benim için doğal bir alışkanlık. Düşüncelerimi yargılamadan izliyorum.
Ben saf huzur ve sevgi doluyum. Zihnimde huzur ve sakinlik hakim. Her nefesimle daha da gevşiyorum. Anın tadını çıkarmayı seviyorum. Ruhum huzurla dolup taşıyor. İçimde derin bir dinginlik hissediyorum. Düşüncelerim berrak ve sakindir. Zihnimdeki her fazla düşünce yavaşça akıp gidiyor. Kendi iç sesimi net bir şekilde duyabiliyorum. Ruhumla tam bir uyum içindeyim. Her meditasyonum beni daha derine götürüyor. Zihnimi sakinleştirmek benim için kolay. Kendi iç dünyamı keşfetmeye açığım. Her nefeste huzurla doluyorum. Evrenin enerjisini içimde hissediyorum. Tüm negatif enerjiler beni terk ediyor. Şu an var olduğum için şükrediyorum. Kalbim huzurla doluyor. Ruhumun derinliklerinde saf bir ışık var. Sessizlik benim için bir sığınaktır. Bedenim, zihnim ve ruhum dengede. Zihnimi serbest bırakıyorum. Her şey olması gerektiği gibi akıyor. Meditasyon benim için bir şifa kaynağıdır. Ruhumun rehberliğini kabul ediyorum. İçimdeki huzuru hissediyorum. Zihnim ve kalbim uyum içinde. Şu an var olmaktan mutluluk duyuyorum.
Derin bir nefes alıyorum ve rahatlıyorum. Ben sadece anın içindeyim. Zihnimi boşaltıyor ve teslim oluyorum. İç huzuru her hücremde hissediyorum. Evrenle bir bütünüm. Düşüncelerim sakin ve berrak. Ruhum hafif ve özgür. Kendi iç dünyamda huzur buluyorum. Zihnimi ve bedenimi rahatlatıyorum. Tüm kaygılarımı serbest bırakıyorum. Ben sevgi ve huzur doluyum. Zihnim sessizlik içinde güçleniyor. Meditasyonla daha güçlü ve dengeliyim. İçimdeki huzura güveniyorum. Sessizlik benim dostum. Zihnimde sadece huzurlu düşünceler var. Ruhumun derinliklerinde sevgi var. Her nefeste daha fazla rahatlıyorum. Zihnimi dinginliğe açıyorum. Bedenim ve ruhum mükemmel uyum içinde. Her an iç huzura açığım. Sevgi ve huzur enerjisiyle çevriliyim. Bedenim gevşiyor, zihnim sakinleşiyor. Tüm negatif enerjiler benden uzaklaşıyor. Ben ışığım, sevgi ve huzurum. Tüm korkularımı bırakıyorum. İçimdeki güce güveniyorum. Her meditasyon beni daha özgür kılıyor. Anı kabul ediyor ve sevgiyle kucaklıyorum.
Zihnim tamamen dingin ve huzurlu. Ruhumun rehberliğini dinliyorum. Düşüncelerimi sevgiyle gözlemliyorum. Her geçen gün daha huzurluyum. Meditasyonla dengemi buluyorum. İçimde sonsuz bir dinginlik var. Ruhum sevgi ve huzur içinde. Zihnimdeki sessizliği seviyorum. Hayatımın her anında huzur var. Ben iç huzurun kaynağıyım. Tüm düşüncelerimi şefkatle kabul ediyorum. Anın akışına güveniyorum. Kendi içimde huzurla buluşuyorum. Duygularımı sevgiyle kucaklıyorum. Tüm negatif enerjileri bırakıyorum. Zihnim ve bedenim tamamen rahat. Derin bir nefes alıyor ve bırakıyorum. Ben saf sevgi ve huzurum. Her nefeste daha da gevşiyorum. Zihnim sessizliği seviyor. Ruhumu dinlemek bana huzur veriyor. Şans, bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Mucizeler ve sürprizlerle dolu bir hayat yaşıyorum. Her zaman kazanan taraf benim. Hayatımdaki tüm deneyimler beni daha güçlü ve başarılı yapıyor. Bugün şansın benim yanımda olduğunu biliyorum. Evrenden gelen tüm güzellikleri sevgiyle kabul ediyorum. Her gün hayatım daha güzel hale geliyor. Düşüncelerim berrak ve sakindir. Zihnimdeki her fazla düşünce yavaşça akıp gidiyor. Kendi iç sesimi net bir şekilde duyabiliyorum.
Ruhumla tam bir uyum içindeyim. Zihnimde hafiflik hissediyorum. İçimde derin bir huzur var. Her nefesimle daha çok rahatlıyorum. Tüm stresimi sevgiyle serbest bırakıyorum. Ruhumun derinliklerine ulaşabiliyorum. Şu an tamamen güvendeyim. Meditasyon benim doğal halimdir. Zihnim sakinleşmeye açık. Sevgi ve huzur içinde yaşıyorum. Sessizliği sevgiyle kabul ediyorum. Her nefes alışımda huzur büyüyor. Şu anda olmanın keyfini çıkarıyorum. Zihnim berrak ve huzurlu. Ruhumla bağlantı kurmak kolaydır. İçimdeki huzur hiç bitmiyor. Şu anı tüm kalbimle hissediyorum. Sevgi ve ışık benimle. Evrenin enerjisiyle uyum içindeyim. Bedenim ve zihnim dinleniyor. Tüm negatif enerjileri bırakıyorum. Derin bir iç huzura sahibim. Bilinçaltımız tekrarlarla şekillenir ve dönüşüm sabırla gerçekleşir. Bu çalışmayı düzenli olarak dinleyerek bilinçaltınızı yeniden programlayabilir ve enerjinizi yükseltebilirsiniz. Eğer videomuz size iyi geldiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşarak enerjimizi birlikte daha da yükseltebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.